Yıldırım abi, kızın babasını öldürdüler. Geminin yerini değiştirdiler. Ya biz nasıl bulacağız roketi? Aklında ne var abi?
Sen hiç arkasından iz bırakmadan giden böcek gördün mü? Bu böcekler de arkalarında iz bırakacaklar. Biz de o izleri bulacağız, öldüreceğiz onları.
Günaydın.
Günaydın. Gel babacığım, masa hazır, her şey hazır. Sen otur, ben hemen çayını koyuyorum.
Sağ ol. Ben çıkıyorum, dışarıda yerim.
E baba nereye gidiyorsun sabah sabah? İşte masa hazır. Gel otur ye iki lokma bir şey.
Ya nereye olacak kızım? Yürüyüşe gidiyorum. Hem ben sabah uyanır uyanmaz bir şey yiyemiyorum biliyorsun.
Ya bak sen böyle sabah sabah aç karnına çıkıyorsun ya, Allah korusun tansiyonun inecek çıkacak bir şey olacak. Hadi geç bir iki lokma bir şey ye.
Hayda, yıllardır ne iniyor ne çıkıyor, şimdi sen söyledin diye çıkacağı tutar. Tamam, bir şeyler atıştırayım.
Bak sen böyle yapıyorsun ya. Aynı torunun da sana çekmiş vallahi. Annem bir seninle zor baş ediyordu, bense ikinizle. Hele şu Korkut Ali yok mu Korkut Ali? İnadı tuttu mu tutuyor.
Ya sabah sabah bu saatte gıybet mi olur arkadaş? Söyle yüzüme söyle ya. Söyle.
Gel oğlum, gel, gel. <laughs> Ben de buradayım, yalnız değilsin ama beni de çekiştiriyor.
E çekiştireceğim tabii. Benim sizden başka işim gücüm mü var?
Vallahi dünyanın en güzel kahvaltısını hazırlayan annesi.
Aman işte her zamanki gibi ne olacak?
Ya onu diyorum işte ben de.
Hı, bana verme, tamam. Bak hatırın için seni işte yedim, tamam. Gidiyorum, ha. Tamam. Hadi ben çıkıyorum.
İyi tamam. Tamam hadi.
Bir şey lazım olursa beni ara, dönüşte getiririm. Hadi.
Tamam peki. Her şey var sağ ol.
İyi geziyor ha.
Al bakalım.
Oh. Söyle. Hadi söyle.
Ya bilmiyorum yani. Sana sormalı. Sonuçta dün gece gelin adayımla buluşan sensin.
Ya inanılmaz bir insansın. Yemin ediyorum öylesin ya. Ay.
Ee?
Şimdi şöyle. Aa, buluştuk kendisiyle. Altını çizmek istiyorum. İki arkadaş olarak buluştuk.
Oğlum zaten öyle başlar hepsi. Her şey öyle başlar arkadaş olarak. Ama sonra bir bakmışsın kalbin pır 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 pır. Sonra gelsin nişan, kına, düğün.
Ay ben gidiyorum.
Ay nereye gidiyorsun ya?
Ya çocuğu okula yazdıracağım. Nişanmış, düğünmüş ya. Ne kadar abartıyorsun ya.
Oğlum o kadar acele etme, daha altını bezleyeceğiz. Hele bir sağlıkla doğsunlar, dur bakalım.
Lar. <laughs> Kaç tane çocuk mesela? Kaç tane çocuk düşünüyorsun merak ediyorum. Diyeceğim vazgeçtim. Asla sana böyle bir konu vermiyorum. Afiyet olsun, görüşürüz.
Hı. Ay. Bence kız olunca Nehir koyarlar. Erkek olunca da Yiğit. Ay ya da ikisi de olsun. Ay ikiz olsun. İnşallah ikiz olsun. Böyle cıvıl cıvıl koşarlar burada.
Duyuyorum seni.
Tamam hadi sen git.
Günaydın.
Günaydın. Abi çay mı kahve mi?
Günaydın.
Çay.
Günaydın, günaydın, günaydın.
Günaydın abi.
Günaydın, günaydın.
Çay mı kahve mi?
Çay.
Tamam.
Hani Korkut?
Günaydın.
Günaydın.
Günaydın Türkoğlu, gel.
Çay?
O çay içer.
İçerim vallahi, sağ ol.
Evet arkadaşlar, elimizde ne var ne yok. Şöyle bir değerlendirelim, bir konuşalım bakalım. Ha bu arada kızımız daha iyi durumda. Hastaneyle görüştüm. Sakinleştirici bir ilaç vermişler. Psikolojik destek de veriyorlar. Durumu gayet iyi yani şu anda. Çok şükür.
Allah şifa versin.
Çözmemiz gereken iki konu var. Bir, hedefteki adam kim? Kim bu adam? Niye öldürmek istiyorlar? Amaçları ne? Bunu senin sayende öğreneceğiz.
Haptor bana güveniyor ama tedbiri elden bırakmış değil, onu söyleyeyim.
Son ana kadar sana söylememesinden belli.
Ama adamı öldürmeden bunları durdurmak lazım. Senin kimlik açığa çıkmayacak diye beklersek olanı biteni böyle izleriz.
Doğru. Kemal doğru söylüyor. Cem, getirsene şunu.
Heh.
Anlat.
Abi bunu keskin nişancının tüfeğine yerleştirirsen tetik mekanizması bozuluyor. Ateş etmesi imkansız hale geliyor.
Bu sayede öldürmeye çalıştıkları adamı kurtarmış ve yerini tespit etmiş olacağız.
Güzelmiş.
Eyvallah.
İkinci konu roket.
Evet, yani limandaki gemide olduğunu düşünüyorduk ama elimiz boş döndük.
Kim bilir hangi cehennemdedirler.
Bu roket büyük tehdit. Alptekin Başkan da bir an önce bu roket işinin çözülmesini istiyor. Halletmemiz gerek. Alo. Tamam. Tamam, hemen geliyorum. Geliyorum. Benim hemen çıkmam lazım. Siz aranızda bir değerlendirin, gelince konuşalım.
Abi geleyim mi ben de?
Yok yok, gerek yok. Hadi görüşürüz.
Eyvallah.
Görüşürüz abi.
Bu çalışacak mı hakikaten ya?
Ha, çalışacak. Çalışmak zorunda.